Dibi tutmuş tencereyle mizacım uyuşmadı. Karda kaymasın diye kauçuk botların altına kızgın şişle açtığım yollara karbuz bana mısın demedi. Patates yemekteki fazla tuzu hiç emmedi. Havilland ve Takalon Cemile'nin cilt lekelerine iyi gelmedi. Çocuklar ana babanın devamı değil, müstakil de değil, ne oldukları bilinemedi. Muskat ve anason gazı geçirmedi, ılık süt bana tatlı bir uyku vermedi. Günde 20 mekik göbeğimi eritmedi. Okunmuş pirinç oğlana kâr etmedi. Papatya suyu kızı sarışın etmedi. Düzenli ağda tüyleri seyreltmedi. Ayva çekirdeği öksürüğü kesmedi. İbrahim Ethem gömleği keten 3 kulüvallah bir elham kayıp kediyi getirmedi. Elham dürüsüne kızlar sürüsüne ben de birisine inşallah diyen Eyüp çarpılıp öbür tarafa gitmedi. Nar kolesterolü düşürmedi, aspirin mideyi delmedi. Gagarin aya gitmedi, İsa çarmıha gerilmedi. Minareden atılan kedi dört ayağının üstüne düşmedi, spor oğlanın azgınlığını dizginlemedi. Mum ışığı aşkı tazelemedi, yazın manifaturacıda çalışmak oğlana hayatı öğretmedi. Çikolata mutlu etmedi, bir Nisan iki insan etmedi. Şu yaşım ve geldiğim çağ, gördüklerim ve yaşamamın beni taşıdığı şu balkon, şu masa, benim taşıdığım şu ailem, ensem, göbeğim, elimde tuttuğum şu bardak, baktığım şu sokak. Artık belli ki ben ne görürsem göreyim, ne anlarsam anlayayım, ne olursam olayım, buraya bakarak bunların içinde olacağım. Bana bu manzaraya bakarak bir şey söyleme, görüp görebileceğimin bu olması kaderi çizilmiş, yazılmış, kazılmış. Başımı çevirmekten fayda yok. Görmezden gelmek boşuna. Ait değil gibi duruş beyhude. İşte balkon, işte manzara, işte hayat. Varsam ve sahiysem, işte de ben. Hayata sığmak kolay değil. Elin kolun sığsa tuttukların sığmıyor. Ayakların girse hayallerin girmiyor. Belin dönse gözün arkada bıraktıklarında kalıyor. Hep bir darlık, darlık, sıkışma. Sonra da bakılıyor ki insan gire gire daha giriş kapısında durmuş. Orayı da tıkamış. Ötesi bomboş. Yiğitsen ilerle.
Bilinen beylik şeyler. Evlenmek, işe girip çalışmak, yorulmak, hastalanmak, yaşlanmak, umduğunu bulamamak ve gitmek istemek. Mezarlıkların saadethane olduğunu hep inandım. Evet, yatıp üstüne toprağı çekmek. Önünden vızır vızır arabaların geçmesi, korna sesleri, yol yapım çalışmaları, duvarlara yazılan yazılar, kıkırdayan kızlar. Yaşlı mezarlığa yan gözle bakan mazbut kadınlar. Çarşambaları kurulan pazar. Kaya gibi domates, şekerpare kayısı. Sen mezardasın, onlar pazarda. Onların eli kolu dolu, senin boş. Onların kafası kim bilir neyle dolu, seninki neyle. Onlar koşuyor, sen vardın, beklemelisin. Onlar şişman, sen zayıf. Onlar konuşkan, sen suskun. Onlar bakıp görmüyor, sen bakmadan görüyorsun. Onlar dua ediyor, senin duaların bitti. Onlar rüya görüyor, uyanıyor, reçel yiyor, çay içiyor, sobayı yakıyor, üşüyor. Sen uzanmış görüyorsun. Rüya mı imiş? Belki de hala bilmiyorsun. Onların iğrendiği kurt senin ağzının içinde. Onların terliğin tersiyle yetişip öldürdükleri böcek az evvel yanındaydı. Solucan yorulmadan toprağı havalandırıp duruyor. Her şey canlı, her şey kıpır kıpır. Bir avuç toprağın bile tamamı hareketli. Bütün bu canlılığın içinde bir sen ölüsün. Oh, daha ne olsun.